Kentin kurucusu Kutub Şah Hanedanı. Günaydınlar, iyi günler, iyi akşamlar. Hangi saatte ne zaman izliyorsanız. Öncelikle kanalıma ilk kez gelenler için kısa bir bilgi. Haydarabad'da üç ay yaşadım. Çalıştım, gezdim, dans ettim, ağladım, doya doya geçirdim vaktimi. Bu arada kanalıma abone olup like ve yorum da atarsanız süper olur. Neyse, Haydarabad'ı o kadar çok benimsemiştim ki başka şehirlere gidip geldiğimizde memleket muamelesi yapıyordum. Önceleri orada çalışmaya başlamamdan dolayı olduğunu sanmıştım. Ama belki de köklerimi, Türk izlerini hissettiğimdendi. Öncelikle Haydarabad Hindistan'ın güneybatısında yer alıyor. Telangana eyaletinin de başkenti. Bu şehri seçmemin ilk sebebi teknolojik şehir olmasıydı. Google ve Facebook gibi büyük teknoloji şirketlerinin temsilciliklerinin yanı sıra kime çarpsanız yazılım sektöründen. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda büyük bahçeli evlerin hakim olduğu şehir bu yüzden kendini yüksek yüksek binalara, A V M'lere bırakmış. Bir yandan şehirdeki modernleşmeyi görürken bir yandan da geleneksel yapılarla sıklıkla karşılaşabiliyorsunuz. Şehirde yoğun bir Müslüman nüfusu var. Özellikle Charminar bölgesinde İslam mimarisini görebiliyorsunuz. Charminar diye de okunuyor ama tam olarak nasıl telaffuz edildiğinden emin değilim. Ben oradayken Charminar diyorduk. Charminar'da gezerken kendimi bir an Eminönü'nde gibi hissetmiştim. Görsel olarak benzemese de kalabalık, çevresinin dükkanlarla çevrili olması bana o hissi verdi. Sonrasında caminin avlusunda dinlenirken buraya gelmekte doğru bir karar verdiğimi anlamıştım.
Şimdi cami kısmına geldik. Arkadaşımız namaz kılıyor, onu bekliyoruz.
من فترة برضه شفت فيديوهات لشارمينار ده كان بيترمم، لكن احنا لما جينا هو مش هو already مترمم. أيوه، في الصور فعلا ما كنت بتسيرش عليه في
Ayrıca dünyanın sayılı büyük camilerinden biri olduğu belirtilen Mekke Mescidi ve Charminar şehrin simgelerinden. İsminin anlamı dört minare olan Charminar, Hint İslam mimarisinin en önemli örneklerinden. Yapılış nedeniyle ilgili birçok rivayet bulunmakta. Şehrin kalbi olarak nitelendiriliyor. Doğu'nun zafer anıtı olarak da biliniyor tabii. Tasarımının doğu-batı ve kuzey-güney yönünde uzanan iki yol var. Bu da kentin merkezini oluşturmakta.
Mekke Mescidi inşası ise yaklaşık yarım asırdan fazla sürmüş. Haydarabad'da ayrıca birçok tapınak, kilise de bulunmakta. Çok dinliliğin ve çok dilliliğin karşınıza çıktığı bu şehir tam bir Hindistan mozaiği sunuyor. Gelelim asıl şehrin benim için en güzel yanına. İlk market alışverişimde Malatya kayısısını gördüğümde şaşırmıştım. Sonra fark ettim ki birçok yerde Türk restoranları var. Döner ve birçok Türk yemeği biliniyor. Türk olduğumu öğrendiklerinde verdikleri ilk tepki hep yemekleri anlatmak olmuştu. Aslında Hindistan ile Türkiye arasındaki bağlar Haydarabad'da biraz daha kuvvetli. Şehirdeki benim gibi yabancı arkadaşlarımla konuştuğumda kimi Mısır, kimi Endonezya, kimi Ukrayna'dan sadece benim ülkemin konsolosluğunun bu şehirde olduğunu fark ettim. Ve bu insana inanılmaz bir güven veriyor açıkçası. Tam dolandırmaya çalışırken konsolosluğa giderim dediğimde değişen birçok Hintli oldu, kulakları çınlasın. Sonra merak ettim. Peki Haydarabad'ın Türkiye için önemi nedir? Öncelikle Haydarabad, Türk kültürünün olduğu bir yer. Hatta öyle ki Hindistan İslami Şurası Yüksek Konseyi üyesi Er Abdülcabbar Sıddıki verdiği bir demeçte şöyle söylüyor. Tarihsel bağ ve ilişkisinin neticesi olsa gerek ki buradaki gayrimüslimler Müslümanlar için Türk veya Türkiye'den gelen anlamında Türkoli kavramını kullanıyor. Tarihsel ve kültürel bağın yanı sıra iki ülke arasında bazı fiziksel ortaklıklar da var. Tarihi Haydarabad kentinde Osmanlı mimarisinin bir yansımasını bulmak mümkün. Kemerler, kubbeler, minareler, çarşılar. Ama belirtmeliyim ki ben Türkoli'yi hiç duymadım. Belki de bana denk gelmedi. Tarihsel bağ demişken, kentin kurucusu Kutubşah Hanedanı Türk kökenli. Karakoyunlara dayanıyormuş. Kent tam dört yüz elli yıl boyunca Türk kökenli Müslüman hanedanlığının yönetiminde kalmış. Ta ki bin dokuz yüz kırk sekiz Eylül ayına denk. Hindistan-Pakistan ayrılığının yaşandığı dönemde Haydarabad'da karışıkmış. Haydarabad Nizamı'nın müstakil bir devlet olma isteği kabul görmeyince Pakistan'a katılmak istemiş.
Ancak Hindistan işgal etmiş ve bu toprakların kendi ülkesine ait olduğunu dünyaya duyurmuş. Bu tarihten sonra Haydarabad Nizamlığı varlığını ismen devam ettirmiş. Haydarabad, Pakistan ile Hindistan arasında uzunca bir süre ciddi bir sorun olmaya devam etmiş. Haydarabad'ın Osmanlı ile bağı da kuvvetli. Hatta önümüzdeki bölümlerde Hindistan'ın Türk prenseslerini yani gelinlerini anlatacağım. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Burası her gün iş yerine giderken geçtiğim caddeydi. Ara sokaklara girerken her yerde bir inşaat çalışmasıyla karşılaşabiliyorsunuz. Zaten gürültülü olan bu şehir inşaatlarla beraber bazen gerçekten çekilmez olabiliyor. Ama itiraf etmeliyim ki bence Bağcılar'dan daha fazla yeşilliğe sahip. Ara sokaklarda da her an ilginç bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim. Gece hayatı gerçekten çok aktif. Şehirde çok sayıda lüks restoran var. Ayrıca teras barlar, teras kafeler inanılmaz popüler. Zaten Hint şarkılarına bayılan biri olarak tabii ki bu yerleri asla kaçırmadım. Doya doya dans ettim. Aslında Hint danslarını çok öğrenmek istiyordum. Ofisten arkadaşlar birkaç figür gösterdi ama kapamadım. Hatta Hint düğününe gittiğimizi öğrendiğimde inanılmaz heyecanlanmıştım. İşte bu da burası. Gittiğimiz düğün muhafazakar bir ailenin düğünü çıkınca biz de yandaki sünnet düğününe kaynadık. Bu arada sizinle Haydarabad'da sıradan bir günden pazara gittiğimiz anılarımı da paylaşmak istiyorum.
Ay, pazara geldik. Hi.
What is this? Bütün kremler, e, ondan sonra işte ürünler falan böyle el yapımı gibi. E, o yüzden inanılmaz pahalıya satıyorlar. Yani normale göre pahalıya <laughs> satıyorlar.
Can I try the chocolate?
Thank you.
لا نجيبو كاملين نقسمو.
Hmm. Muz cipsi. Çok iyi. Oh, okay. Sorry.